Enerji Hattı'na hoş geldiniz. Bugün yenilenebilir enerjide Türkiye'nin son yıllarda yaptığı yatırımları ve hamleleri konuşacağız. Ee, bu bölümde Güneş Enerjisi Sanayicileri ve Endüstrisi Derneği Sayın Tolga Murat Derneği Başkanı Sayın Tolga Murat Özdemir ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Merhabalar Tolga Bey.
Hoş bulduk Merve Hanım, merhabalar.
Ee, teşekkür ederim. Şimdi özellikle tabii son yıllarda Türkiye'de farklı işlerle uğraşan enerji şirketlerinin bile ağırlıklı olarak güneş enerjisine yatırım yaptığını görüyoruz. Çok ciddi bir potansiyel var. Ee, buradaki büyüme ve yatırımların geri dönüşleri de aslında çok kısa sürede olduğu için biraz yatırımların o noktaya yöneldiğini görüyoruz. Büyüme nasıl geldi? Ee, burada özellikle yatırım teşvikleri noktasında ne görüyorsunuz?
Efendim, e, tabii ki iki bin aslında on üç yılıyla başlayan bir serüven bu ve hiç bitmeyecek gibi gözüküyor. Ve bu e, iklim değişikliğinin e, ön plana çıkmasıyla birlikte e, dünyada e, değişen bu dönüşümle birlikte Türkiye'de de paralel olarak e, son derece e, fena olmayan bir noktadayız. Tabii ki biz e, sektör olarak daha iyi olmasını bekliyoruz. E, zira e, bu enerjideki dönüşüm e, bireyleri de etkiliyor. E, sadece sanayicileri e, değil e, ya da enerji üreticilerini değil, bireylere varana kadar bir e, dönüşümden bahsediyoruz. Biraz evvelki programda e, yerli ve milli elektrikli aracımızı gördük. TOGG piyasaya çıktı. Ee, yarın öbür gün çok daha fazlalaşacak. Şu anda on dört on beş bin adetlik bir e, elektrikli araçtan bahsediyoruz ama iki bin otuz yıllarında bu bir milyon adedi aşacak e, yollarda. Bu elektrikli araçların elektriği fosil yakıtlardan sağlandıktan sonra e, karbon emisyonuna bir faydası yok. Yenilenebilir enerjiden sağlandığı zaman e, bir faydası var. Bu anlamda da e, biz e, iki bin on iki on üçte başlarken bu serüvene e, aslında otoritemizin, e, devletimizin hedefi iki bin yirmi üç yılı için üç bin megawattı. E, daha sonra bunu beş bin megawatt'a revize etti otorite. Ama biz iki bin yirmi ikinin sonunda on bin megawattla tamamladık. E, zira e, bu dönüşümün hızı hiç kimse tarafından bu kadar beklenmiyordu. Ee, ve iki bin otuz beş yılı içinde e, Enerji Bakanlığı e, Ulusal Enerji Planı'na göre elli üç bin megawattı e, hedefliyor. Bu şu anda on binden elli üç bin megawata yaklaşık beş buçuk katlık bir büyüme e, öngörüsü. E, bu aynı şekilde rüzgarda da e, bu şekilde e, önemli bir büyüme öngörüsü var. E, güzel bir şeyimiz var, e, mevzuatımız var e, lisanssızda. Tabii ki dertlerimiz var, sıkıntılar e, hiçbir zaman bitmeyecek. Çünkü çok dinamik bir e, sektör. E, bu dönüşümle birlikte şarj istasyonlarının da girmesiyle birlikte şarj istasyonlarına paralel e, güneş enerjisi santralleri yapılacak, e, depolama sistemleri yapılacak. Tabii ki bu arada bunu, bu büyümeleri sağlıyorken şebeke kısıtları da var. E, şebekenin de stabil halde devam ediyor olması lazım. Bunun için güneş enerjisi veyahut da rüzgar enerjisinin artık bundan sonra depolamalı olması gerekiyor. Bununla ilgili de e, bir kanun e, çıkarıldı ve e, bununla ilgili de yaklaşık iki yüz elli bin megawattlık bir başvuru alındı. Bunun otuz bin megawattı şu ana kadar ön lisans alma hakkı kazandığını duyuyoruz. Bunların devreye girmesiyle birlikte e, önümüzde daha güneşli ve güzel günler olacak diye düşünüyoruz.
Ee, yani şirket tarafıyla devam edelim. Birazdan hane halkına da geleceğim ama mesela bu sene Konya'da e, yapılan işte Kalyon'un yatırımını konuştuk. E, Türkiye'nin hatta Avrupa'nın en büyük güneş e, enerjisi yatırımı. Oranın çok ciddi bir ekonomik sonucu ve e, tabii ki e, en büyük güneş santrali olması noktasında e, burada maliyetler noktası da çok önemli. Bu yapılan yatırımları nasıl e, değerlendiriyorsunuz?
Efendim, e, o bir e, güzel bir hikayesi var. E, bu sadece Karapınar'da yapılan santral e, Türkiye ekonomisine e, elektrik üretimi açısından değil, ihalenin içinde bir de e, ham maddesinden başlayaraktan komple entegre bir e, güneş enerjisi paneli fabrikası da olduğu için e, Türkiye ekonomisine e, bu ham maddelerin e, yani güneş paneli gibi e, ürünlerin yerli ve milli yapılması ile ilgili de yeni bir dönem başlattı.
Hı hı. Paneli üretilecekti. Doğru.
Bunu başka yatırımcılar da e, takip etti ve şu anda Türkiye'de e, güneş enerjisi paneli üretimi dünyada dördüncü sırada ve üçüncü sırayı, ikinci sırayı zorluyor. Tabii ki hücre yatırımıyla birlikte ve bunun e, akabinde e, wafer diye adlandırdığımız e, ham maddenin yapımıyla birlikte e, komple entegre bir e, sektör olup e, Sadece Türkiye değil, bu ürünleri Avrupa'ya ve Amerika'ya da ihraç edip e, bir ihracat e, hikayesi de başlatmak mümkün. Bunun temelleri de atılmış oldu. Bu anlamda çok önemli.
Evet. Orada zaten hedef sanıyorum sadece yerli üretim değil, e, ihraç edilmesiydi e, bu güneş panellerinde.
Tabii.
O açıdan çok önemli. Şimdi hane halkına dönelim.
Evet.
E, tabii bizim yani işte kimlerle kıyaslayabiliriz kendimizi? Almanya'yla, e, hatta belki işte e, Hollanda'yla vesaire. Bu e, rüzgar ve güneş enerjisinin çok geliştiği diğer ülkelerle. Şimdi bizim Almanya'dan sanıyorum e, güneş enerjisinde potansiyelimiz daha yüksek ama bunu ne kadar kullanabiliyorsunuz siz kendi potansiyelinizi ya da ne kadar işte e, Hollanda'daki evlerin çatısı kadar sizin evlerinizin çatısında güneş paneli var mı? Hayır, yok. E, bunun teşvik edilmesi için yanlış hatırlamıyorsam ben bir iki sene önce bir kredi e, sunulmuştu.
Yok.
E, bu buralarda mesela hani bu, bu teşvikler artırıldı mı? Bir de şimdi biliyorsunuz aşırı sıcakları yaşıyoruz biz bu sene hiç görmediğimiz sıcakları gördük İstanbul'da ya da Türkiye'nin dört bir yanında. E, bunlar bize ne kadar enerji olarak gelebildi? Biz bu enerjiyi çöpe atmamak için bu hani aşırı sıcakları güneş enerjisine çevirebilmek e, için ne yapmalıyız? Özellikle bu evlerin çatısındaki güneş panellerinin artması için ne yapılmalı?
Evet. Merve Hanım, Türkiye'de e, bildiğimiz kadarıyla on milyon tane bina var.
Hı hı.
E, hane diyelim, apartman veya e, bahçeli ev diyelim. Bunun e, apartmanlarda e, ortak kullanım için e, kullanılabilir. Ama bahçeli evlerin beş bin tane olduğu, beş milyon tane olduğunu varsayarsak biz bir hesap yaptık. Şu andaki güneşten kurulu gücümüzün iki buçuk katı kadar daha, yani yirmi beş bin megawattlık bir e, hane çatısı var. E, şebeke kısıtlığını falan düşünürseniz bunun on beş bin e, aslında uygulanabilir durumda.
Hı hı.
Ama hane halkının e, bu yatırımları yapabilmesi için izin süreçlerinin çok basit olması gerekiyor. E, bir önceki Enerji Bakanımız bize, sektörümüze şöyle bir söz vermişti. E, anten takmak kadar kolay olacak. Şu anda böyle değil ne yazık ki.
Hı hı. Nasıl?
Ama e, şu anda normal,
Nasıl prosedürü anlatır mısınız? Mesela ben evimin çatısına diyelim ki güneş paneli taktırmak istiyorum. Bunu bana hem maliyeti hem yasal prosedürü nedir?
evet. E, şu anda biraz e, uzun bir e, yasal prosedürü var.
Hı hı.
E, bunu basitleştirmeye çalışıyoruz biz sektör ve otoriteyle birlikte çalışaraktan. Eylül'ün sonunda e, elektronik ortamda tüm izinlerinizi takip ediyor ve e, bitirebiliyor halde olacağına dair bize söz verildi. Şu anda da bu çalışmalar yapılıyor. E, bir kere bu sürecin çok basit olması gerekiyor. Projelendirmenin ve doğalgaz kombisi takar gibi e, proje onay süreçlerinin ve kabul süreçlerinin hızlı ve e, basit olması gerekiyor. Bunu sağlamaya çalışıyoruz. E, tabii sektörün gelişimiyle birlikte otoritenin de öncelikleri var. E, önce sanayi veyahut da elektrik üretimi, daha sonra mesken geliyor. E, ama biz meskenin artık sırasının geldiğini düşünüyoruz. Çünkü arazi kısıtları ve arazide e, büyük enerji üretip de bunu taşıma kısıtları bizi zorluyor. Halbuki her evin çatısına yaptığınız zaman dağıtık enerjiyi de sağlamış oluyorsunuz. Ama hane halkına bir K D V anlamında, ki bizim yüzde birlik bir K D V talebimiz var, hem de bir güneş kredisi e, tanımlanıp yedi yıl geri ödemeli ve bunun içinde de e, vergi alınmamalı diyoruz. E, bunlar da yapıldıktan sonra otomatikman elektrik parası öder gibi hane halkı bu yatırımları yapabilirse beş yıl altı yıl sonra bu artık e, maliyet içermeyen bedava bir elektrik e, üretiyor olacak ve bahçesinde de elektrikli aracın elektriğini bu enerji santralinden kullanabiliyor olacak. Bakın Almanya ne yaptı biliyor musunuz? Şebeke ölçekli depolayıp depolama sistemleri e, yatırımı yapıp da şebekeyi stabil halde tutma yerine evlere, ev sahiplerine dedi ki sen gündüz elektriğini üret ama şebekeye verme, depola, akşamleyin de bu depoladığın elektriği kullan, sana ben şu kadar da para veriyorum dedi. Bakın bu parayı verdi ve yatırım şebeke e, stabilizasyonu için depolama yatırımı yapmaktan kurtuldu. Şimdi bu tip dağıtık enerji sistemlerini desteklemek gerekir diye düşünüyoruz teşviklerle ki e, hane halkı elektrik parası ödüyor gibi bunu yapsın. E, ama bu yeni dönemde artık buraya, bu noktaya geldiğimizi düşünüyoruz. Mikrofinans çözümleri çok önemli. E, işte bir güneş kredisi diye bir kredi tanımlanmasını istiyoruz. Bunlarla birlikte e, hane halkının da bu yatırımlarla birlikte güneş enerjisine, elektrik üretimine katkısının çok olacağını düşünüyoruz. Şimdi Merve Hanım, hane halkının yanında sanayicimizin önünde bir de sınırda karbon vergisi uygulaması var Avrupa Birliği'ne yapılacak olan ihracatlarda.
Hı hı.
Bunlar karbon emisyonuna bakıyor olacaklar. iki bin yirmi beşin başından itibaren de bu uygulamaya geçiyor. İlk sektörler demir çelik, çimento, alüminyum ve elektrik. Bunların ihracatında eğer karbon emisyonlarını sağlamıyorsanız ithalatçı konumundaki e, Ülkedeki müşteriler bu vergiyi sizin adınıza ödeyecek ama gelip sizden mahsup etmek isteyecekler. Dolayısıyla ihracatımızı çok etkileyecek ve karbon emisyonunun birinci e, sebebi de elektrik tüketimidir. Bunun için bizim sanayicilerimiz şu anda harıl harıl bağlantı noktasında yeterli kadar yeri olmadığı için, çatısı olmadığı için güzel bir mevzuatımız dedim ya, bu mevzuatta bağlantı noktası farklı olan yerde yapabiliyorsunuz ama dışarıda üretip e, kendi tüketimine saymak için burada kapasite sıkıntıları önümüze geliyor. E, şu anda en büyük derdimiz e, T İ H A'nın e, enerji nakil hatlarında ve trafo tesislerindeki kapasitelerin kısıtlı olması. Bunun da açılması için biz var gücümüzle sektör olarak, dernekler olarak otoriteyle çalışıyoruz. Ee, onları sıkıştırmaya çalışıyoruz. Bunun önünün açılması için. Tabii bir takım bürokratik e, sıkıntılar da var. Bunlar yok değil. E, ama e, her ülkede oluyor bu kadar hızlı büyümelerin e, sonucunda. Mevzuatın her iş modelini veyahut da her durumu karşılaması her an için mümkün olmayabiliyor. E, otoriteyle beraber biz dernekler olarak e, sıkı bir çalışma içindeyiz. Daha iyiye gitmek için.
Bir de şöyle bir durum var. Şimdi biliyorsunuz tabii enerji maliyetleri çok yükseldiği için mesela başka iş, yani mesela işte bir elektrik şirketi, o da güneş enerjisi yatırım yapıyor ama mesela bir turizm şirketi de benim elektrik faturam çok yüksek geliyor diye o da güneş enerjisi yatırımı yapıyor. Şimdi e, burada mesela tabii otoriteye eleştiriler de var. İşte bazı mevzuatlar çıkarıyorsunuz, sonra mevzuatları değiştiriyorsunuz diyorlar ama bizde biliyorsunuz dönem dönem her şeyde bu olur. Bir anda bir yatırım bir patlar, onun inanılmaz geri dönüşleri vardır. Sonra herkes işi gücü bırakıp e, o alana yatırım yapar. Şimdi biraz bu yenilenebilir enerji de bence böyle oldu. Bilmiyorum hani siz ne söyleyeceksiniz ama hani kiminle konuşsam bir yenilenebilir enerji yatırımı yapmak istiyor. E, muhtemelen yatırım geri dönüşleri ve hani oradaki potansiyeli de düşünerek. E, ama bir yandan da hani bu işin hani hızlandırılması da şart. İşte bir Avrupa ülkesine gidiyorsunuz, bakıyorsunuz hani yolda yürürken bile e, adamlar güneş enerjisinde bambaşka bir noktaya gelmişler. Hani önünüzde yapılmışı var zaten. E, bunu zaten bizim yöneticilerimiz de gayet iyi biliyorlar. O yüzden ne yapılmalı? Bu işin hani hem o tarafı dengelemek hem de bir an önce hızlandırılması için.
Efendim şimdi e, tabii ki tükettiğin yerde üret konseptiyle geliştirilmiş olan lisanssız e, bir e, enerji üretim yönetmeliğimiz var bizim. E, bir de lisanslı enerji yönetmeliğimiz var. E, lisanslı da bu işin ticaretini yapan üreticiler elektrik piyasasında e, işlem e, görerekten bu işin ticaretini yapıyorlar. Ama lisanssızlar e, Tüketimlerini karşılayacak kadar e, yatırım yapıyor olmaları gerekiyordu. E, ilk çıkan uygulamada, yönetmelikte tüketim kısıtı yoktu. Tüketim kısıtı olmadığı için e, bunu bir yatırım olarak gören e, lisanssız yatırımcılar daha fazla kurulumlar yapmak istediler. Ama o zaman bu işin ticaretine giriyorsun. E P D K da dedi ki ticaretini yapmak istiyorsan buyurun lisanslı yatırımlarda yer alın, yarışmalara girin, lisanslanın. Ama sen kendi tüketimini karşılayacak kadar yapman gerekiyor lisanssız mevzuatına göre. Ben sana tükettiğinden bir katı kadar daha satmana müsaade edeyim dedi ki bu da güzel bir şey.
Evet. Peki.
Böylelikle aslında e, bir ayrışma oldu.
Peki.
Şu anda böyle bir dert yok. Sadece şu var. Sanayicinin veyahut da turizmcinin artık bu karbon emisyonlarını azaltabilmesi için tek yol elektrik tüketimini yenilenebilir enerjiden yapıyor olması.
Peki.
Bunun için de en önemli ve en ucuz enerji kaynağı güneş enerjisi ve her yerde var.
Peki.
Çatında yoksa e, sahada var ve bu mevzuatımız da bunun için yeterli.
Peki.
Sadece biz sınırda karbon vergisi için sıkıntıda olan veyahut da turizm açısından sıkıntıda olan sanayicimizin ve yatırımcımıza öncelik verilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim.
Ee, rica ederim.
Buyurun. Çok teşekkür ederim.
Ee, Merve Hanım, eğer müsaade ederseniz bu anlamda efendim,
Sürem bitti. Sürem bitti. Buyurun. Son cümlenizi alayım.
tamam. E, bu anlamda dernek olarak bizim e, bu ayın sonunda otuz bir iki e, otuz bir Ağustos iki Eylül arasında e, Solar Storage diye bir fuarımız var.
Evet.
Ben buradan da bu fırsatla herkesi bu fuarımıza ve konferansımıza davet etmek istiyorum.
Duyurmuş olalım. Çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Tolga Murat Özdemir, değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
GENSED Başkanı Sayın Tolga Murat Özdemir'i ağırladık. Böylece Enerji Hattı ile birlikte bugün biz ayrılan süreyi noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.